Arkadaşlar, bu bizim YouTube'daki ilk videomuz ve şimdi sizlere favori makyaj malzemelerimizi göstereceğiz.
İlk olarak pudralarla başlıyoruz. İlk sırada Rhapsody'nin 203 numaralı krem pudrası var. Rengi çok güzel, yapısı da çok güzel. Bu yüzden çok beğeniyoruz ama favorimiz bu değil. İkinci olarak Flormar'ın 197 numarası var. Bunu bir arkadaşımız hediye etmişti ve rengi çok açık. Bu yüzden bu da bizim favorimiz değil. Üçüncü olarak Catherine Early'nin 4 numarası var. Bunun rengi de sanki açık gibi. Bu yüzden bu da favorimiz değil. Gelelim favorimiz olan Eniv'in şöyle Soft Beige numarasına. Bu pudra gerçekten çok güzel, çok güzel bir yapısı var, çok güzel bir kabı var, çok güzel bir süngeri var. Gerçekten favorimiz olan bir pudra. Bu bizim favorimiz.
Şimdi gelelim fondöten ve kapatıcılara. İlk olarak Golden Rose'un 05 numaralı fondötenine. Tene kırmızılık verdiği için biz bunu pek tercih etmiyoruz. O yüzden favori fondötenimiz değil. İkinci olarak Eniv'in Ivory numaralı fil dişi rengi. Bu da favorimiz değil çünkü çok açık. Bizim favori fondötenimiz Avon'un, numarası silindiği için gösteremiyoruz. Ama tenimize en uygun olduğu için bunu kullanıyoruz. Gelelim kapatıcılarımıza. İlk olarak Color Trend'in Medium'du. Bu da tene kırmızılık verdiği için bunu da kullanamıyoruz. Favorimiz bu değil. Rhapsody'nin 105 numaralı kapatıcısı. Bu da favorimiz değil. Aslında çok güzel, çok da iyi kapatıyor ama favorimiz bu değil. Favorimiz Everose Paris'in 02 numaralı kapatıcısı. Bu bizim favori kapatıcımız. Çok güzel.
Şimdi ise rimellerle devam ediyoruz. İlk olarak Catherine Arley'nin Long Lash maskarası var. Hemen size ucunu göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi güzel bir ucu var. Fakat maalesef bizim favorimiz değil. İkinci olarak Oriflame'in Waterproof maskarası. Ucu gördüğünüz gibi eğik ve kirpiklere güzel şekil veriyor. Fakat birbirlerine yapıştırıyor. Bu yüzden favorimiz değil. Üçüncü ve dördüncü olarak yeşil olan Golden Rose'un Miracle Lash. Ucunu göstereyim hemen. Fırçası gördüğünüz gibi güzel bir fırçası var. Dördüncü Avon'dan Mega Effect maskara. Fırçası oldukça değişik ve kullanımı gerçekten hoş. İkisini birbirinden ayıramam çünkü ikisi de gerçekten birbirinden güzel. Bu yüzden favorimiz ikisi.
Gelelim parfümlere ve deodorantlara. Parfümleri ikiye ayırdım. Şeker kokulular ve çiçek kokulular olarak. Şeker kokululardan başlayalım. İkisi de Avon'dan. Birisi Simply Her diye bir serisi. Gerçekten kokusu çok güzel. Diğeri de Wish of Love. Şimdi ikisinin kokuları, ikisi de şekerli olduğu için birbirlerine çok benziyor. Fakat benim tercihim kesinlikle Wish of Love favorimiz. Şimdi çiçek kokulara gelirsek Emotion'ın Romance serisinden bir tanesi. Bir tanesi de Loris'ten K139 numaralı bir parfüm. İkisini karşılaştırırsak kalıcılık ve koku bakımından kesinlikle Loris K139 öne geçiyor. Favorimiz Loris. Deodorantlara gelelim. Deodorantlardan şimdi Miss Alix'ten Lovely isimli bir deodorant. İkincisi Nivea'dan Dry Comfort. Üçüncüsü de Privacy. Bu üçünden önce bir tanesi elemek gerekirse şu Miss Alix'i eliyorum. Çünkü kokusu gerçekten bayıyor. İki tanesi de çok fresh kokuyor bunların. İkisinden ayırmak istemiyorum fakat Nivea'nınki pudralı olduğu için iz bırakıyor elbisenin üstünde. Bu yüzden tercihim Privacy.
Gelelim eyeliner'a. Eyeliner'da karşılaştırma yapmadık. Diğer iki eyeliner'ımızı bitenler videosunda izleyeceksiniz. Ama bizim üçü arasından favorimiz kesinlikle Golden Rose'un bu eyeliner'ıdır. Ucunu hemen göstereyim size. Kesinlikle sürümü çok kolay ve çok güzel sonuç elde ediyorsunuz sürdükten sonra. O yüzden bizim favorimiz bu.
Şimdi kalemlerle devam ediyoruz. İlk kalemimiz Golden Rose'un kalemi. Markası silinmiş. Hemen elimde göstereyim size. Evet, şu şekilde. İkincisi ise Flormar'ın 101 numaralı bu kalemi. Ucunu da göstereyim. Evet. Üçüncüsü ise Avon'dan içinde biraz simleri de bulunan bu kalem. Asansörlü gördüğünüz gibi. Evet, üçünü de burada gösteriyoruz ve gördüğünüz gibi en son denediğim, yani Avon'dan olan bu kalem kesinlikle diğerlerine göre daha mat ve daha hoş. Bu yüzden favorimiz bu. Evet, siyah kalemlerimiz bitti. Şimdi ise renklerle devam ediyoruz. İlk olarak Avon'un bu koyu yeşil kalemi var elimizde. Hemen elimizde deneyelim. Yine asansörlü bir kalem. Evet, şu şekilde. İkinci kalemimiz ise Nascita'dan yine koyu yeşil waterproof bir kalem. Pardon. Gördüğünüz gibi diğerine göre daha renkli, daha canlı. Üçüncü olarak ise Golden Rose'un kalem eyeliner'ı.
Biz mavi çok kullanmıyoruz ama hani işte nadir. Ve en son Color Trend'in çift taraflı bu kalemi. İlk tarafı şöyle gri renk, biraz beyaza kaçıyor. Elimize deneyelim. Evet, bunu gözlerinizin kenarlarına sürebilirsiniz daha büyük görünmesi için. Diğer tarafı ise siyah, klasik. Bizim favorimiz ise bu çift başlı Color Trend'in kalemi. Daha kullanışlı ve daha güzel.
Gelelim dudak ürünlerine. Lip balm, lip gloss ve lipstick olarak üçe ayırdık. Önce lip balmlardan başlayalım. Birincisi Color Me'nin narlı bir lip balmı. Şöyle gerçekten çok güzel. Aslında renk vermiyor. Dudağa birazcık, çok azıcık pembelik veriyor. Çok tatlı bir renk. İkinci olarak Nivea'nın Fruit Shine Cherry isimli bu lip balmı. Bu renk vermiyor sanırsam. Yok rengi. Biraz çok açık. Üçüncü olarak Lure diye bir markanın kirazlı bir lip balmı. Bu zaten renk vermiyor ama gerçekten harika bir tadı diyeyim. Ve çok güzel bir kokusu var. Son olarak Blistex'in limonlu ve böğürtlenli olması lazım. Bu da renksiz bir, biraz ruj bulaşmış bir lip balmı. Şimdi bu dördü arasından şöyle bir seçim yapacağız. Renksizlerden seçecek olursak kesinlikle Blistex ve renklilerden de seçecek olursak Narlı Color Me. Gelelim lip gloss'lara. Bu lip gloss'ları tanıtayım. Önce Avon'dan silinmiş yine bu. Şöyle bir lip gloss. Böyle bir rengi var. İkinci olarak bu renksiz beyaz bir lip gloss. Bunun markası Fera'dan. Fera marka. Bu şimdi rengi çok güzel. Çok güzel bir parlaklık veriyor. Fakat o kadar iğrenç bir kokusu var ki gerçekten çok berbat bir kokusu var. Son olarak Catherine Arley'nin numarası işte belli olmuyor. Çok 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 turuncu, pembe, değişik bir nar çiçeği mi diyeyim renk olan şöyle bir lip gloss'u. Bu üçü arasından da favorimiz Avon'dan bu lip gloss. Şimdi gelelim lipsticklere. Şimdi kırmızı ton, şunları iteyim. Kırmızı tonlar ve pembe tonlar olarak ikiye ayırdık. Bunlardan önce kırmızılardan başlayalım. Şunların ikisinin rengi aynı zaten. İkisi de 4 numara. Şimdi bunun rengini göstereyim size. Bunun şeyi neydi bunun markası?
Belli olmuyor ya. Rhapsody'ydi galiba. Şöyle rengini bileğimde göstereyim. Çok güzel bir renk. Muhteşem bir rengi var. İkinci olarak Color Trend'in, bu da kırmızı alt tonlu bir lipstick'i. Şurada göstereyim. Ona göre daha açık ilkine göre. Şimdi bu kırmızılardan favorimiz kesinlikle bu Rhapsody'nin 4 numaralıları. Gelelim pembelere. Color Trend'in iki tane pembesi var. Böyle bir pembe var. Gerçekten çok açık. Gördüğünüz gibi çok kötü bir rengi var. İkinci olarak ondan daha da açık bir rengi olan bu yine Color Trend'in lipstick'i var. Oriflame'in yine pembe tonlu böyle bir lipstick'i. Evet. Bunun rengi de diğerlerine göre daha dudak rengi. Diğerlerine göre tabii ki de daha güzel olduğu için Oriflame'in numarasını da söyleyeyim. Numarası değil de Sweden. Neyse, odaklamıyor. Sweden markası.
Şimdi geçelim cilt bakım ürünlerimize. İlk olarak Garnier'in üçü bir arada olan temizleme, peeling ve maske olan ürünü.
Ürünü.
İkinci olarak Artistry'nin nemlendirici temizleyicisi. Bunlar üç farklı ürün olarak biliniyor. Birincisi nemlendirici temizleyicisi, ikincisi nemlendirici tonik, öyle. Üçüncüsü ise nemlendirici losyon. Üç ürünümüz. Diğer ürünümüz ise Uber'ın el ve ayak peelingi. Bu da gayet güzel bir üründür.
Bunların ayrıntılı kullanımını blogumuzda görebilirsiniz. Şimdi işte krem, vazelin tarzı ürünlerimize geldik. Egiva Soft'un vazelini gerçekten kullanımı çok kolay. Normal vazelinlerden daha kullanışlı. Tüp olduğu için. Bu da işte kutu vazelin. Tabii ki bunlardan bu daha kullanışlı aralarından. Bir tane de vazelin markasının kakaolu bir bayağı içi gitmiş bir kremi. Gerçekten çok güzel ama yağlı tenler sakın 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 kullanmasın. Çok yağlı bir krem. Evet, şimdi farlara geldik. Aslında farlar, biz far kullanmıyoruz fazla. Şu bir tane de kalem farımız var. Biz 16 yaşındayız ve far kullanmıyoruz ama olan farları gösterelim dedik. Şöyle bir far var. Far paletimiz var. Bir de şöyle bir far paleti var. Şunları attık. Çok kötü renkler vardı. Böyle bir far paleti. Bu da Rhapsody'nin olması lazım.
Ve şöyle bir kalem far var. Kajal marka. Mavi bir kalem far. Şurada göstereyim. Mavi kalem far. Dediğimiz gibi biz far kullanmıyoruz ama olanları gösterdik.
Bunlar da ojelerimiz çeşit çeşit, renk renk. Her biri farklı markadan olanları var. Hoşumuza giden renkleri alıyoruz. O yüzden ojelerimiz de bu kadar.